Trabzon Güney Çevre Yolu'nun Akçaabat geçişinin.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Ramazan Bayramı tatili dolayısıyla artan yolcu talebini karşılamak için gerekli önlemlerin alındığını belirterek, bayram tatilini kapsayan dönemde ek yüksek hızlı tren seferlerinin yanı sıra ana hat ve bölgesel trenlerde on sekiz bin seksen dört koltuklu kapasite artışı yapacağız, ana hat ve bölgesel trenlerde de ek vagon ilaveleriyle vatandaşlarımıza hizmet edeceğiz ifadelerini kullandı. Uraloğlu, Ramazan Bayramı tatili nedeniyle demiryolu yolcu taşımacılığında alınan önlemlere ilişkin yazılı açıklama yaptı. Ulaşımın en temel ihtiyaçlardan birisini oluşturduğuna işaret eden Uraloğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi dördü Emekliler Yılı ilan ettiğini anımsattı. Bayramlarda da en fazla tercih edilen ulaşım aracının trenler olduğuna dikkati çeken Uraloğlu, Ramazan Bayramı ve ara tatil döneminde artan yolcu talebini karşılamak için gerekli tedbirleri aldıklarını bildirdi. Uraloğlu, tatil dönemini kapsayan beş on beş Nisan'da ek yüksek hızlı tren seferlerinin yanı sıra ana hat ve bölgesel trenlerde kapasite artışı sağlanacağını aktararak günlük sefer sayılarını yükseltiyoruz. Bayram tatilini kapsayan dönemde ek yüksek hızlı tren seferlerinin yanı sıra ana hat ve bölgesel trenlerde on sekiz bin seksen dört koltukluk kapasite artışı yapacağız. Ana hat ve bölgesel trenlerde de ek vagon ilaveleriyle vatandaşlarımıza hizmet edeceğiz değerlendirmesinde bulundu.
Evet, buradayız. Gülümsüyoruz.